yolunu seçsin. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللّٰهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Onlar ki bir suç işledikleri veya kendilerine bir haksızlık yaptıkları zaman Allah'ı anarlar. Evet, müminlerin yapacakları bu. Bir suç işledikleri zaman veya kendilerine bir haksızlık yaptıkları zaman Allah'ı anarlar ve derhal günahlarının bağışlanmasını isterler. Kimden isterler? Allah'tan isterler. Allah'tan. Allah'tan başka günahları kim bağışlayabilir ki? Bir de yaptıklarında bile bile ısrar etmezler. Yani yaptıkları günahlarda bile bile ısrar etmezler. Ulaike cezâuhum mağfiretun min rabbihim ve cennâtun tecrî min tahtiha'l enhâru hâlidîne fîhâ ve ni'me ecrul âmilîn. İşte onların mükafatları. Rablerinden bir bağışlanma ve içlerinde ebedi kalmak üzere altından, yani bildiğimiz mücevher altın değil, altından demek zemininden demek. Altından ırmaklar akan cennetlerdir. Çalışanların mükafatı ne güzeldir. Demek ki Allah yolunda çalışan, Allah'ın dini üzere adım atan, gayret gösteren, bunların mükafatı zemininden ırmaklar akan cennetlerdir. Çalışanların mükafatı ne güzeldir.